Merhaba arkadaşlar. Sorumuzu incelediğimizde 70% of the Earth's surface is liquid. Buradan dünyanın yüzeyinin %70'inin suyla kaplı olduğunu veya yüzeyinin su olduğunu anlıyoruz. Devamında ise bir virgül var. Water scarcity affects more than a billion people each year. Şimdi özellikle ikinci bölgeye baktığımızda, yani virgülün sonrasına baktığımızda buradaki kıtlık ifadesi bir negatiflik katıyor ve 1 milyardan insanı her yıl etkilediğinden bahsetmiş. Demek ki ikinci tarafımız, kırmızıyla çizdiğim taraf negatif bir anlam varken yeşille çizdiğim kısım ise pozitif bir anlam var. Çünkü dünyanın yüzeyinin %70'inin su olduğunu söylüyor. Burada nasıl bir bağlaçla bağlayabiliriz diye düşündüğümüz zaman aslında ilk aklımıza gelmesi gereken seçenek B olması gerekiyor. Çünkü B bir taraf pozitifken diğer taraf negatifi bağlar ve genellikle de kendisinden önce ne alır? Virgül alır. Bu da aynı Fanboys ekibinin, Fanboys grubunun içindeki yet'tir. Fanboys neydi? For, and, nor, but, or, yet, so'ydu. Bunlar kendinden önce virgül alırdı ve bunlar coordinating conjunctions, yani koordine eden bağlaçlar olarak geçerdi. Diğer şıklara baktığımızda as if sanki demek. Bununla herhangi bir alakası yok cevabımızın. Given that genelde sebep sonuç cümlelerinde kullanılabilir. Yani sebep bildirir bu. Thus daha çok sonuç için kullanılır. Instead de yerine demektir. Bunlar da uygun değil. Bu sebepten dolayı cevabımız ne olması gerekiyor arkadaşlar? B olması gerekiyor. Herkese iyi çalışmalar.